İnsanların pek azı birbirine ikramdır azizim. Geri kalanı hep imtihandır. Dengine düşmeyenin yüreği kederiyle nemlenir. Yaşamak istediğimiz hayat değil hafız, yaşamak zorunda bırakıldığımız hayattır ağlatan. Baş yastığın ya dengin değildir ya da dengi değilsin. Ya onu tamamlayamadın ya da ondan tamamlanamadın. Ya küçüksün taşıyamazsın ya da büyüksün taşınamazsın. Ya sen onu anlamıyorsun ya da o seni anlamıyordur. Velhasıl kelam, baş yastığıyla eşit olmayanın yüreği yasta olur azizim. Profildekiyle protokoldeki birbirine uymayınca koca bir hayal kırıklığıyla baş başa kalıyor insan. Yanlış tercihlerle alınan kararların bedelidir bir ömür ödenen bedel hafız. Yürekleri yakan bu kor ateşi söndürmek de güçtür, sürdürmek de. Belki yarınlar daha iyi olur ümidiyle fedakarca ömürler hibe ediliyor. Kimisi evladı için, kimisi ailesi için, kimisi de çevresi için durur, bu istemsiz yaşam biçimine katlanır. Heba olup gidenlerin gönlü gülmeyince haliyle tenhada gözler gözyaşlarıyla buluşuyor. Allah gönlü gamlı, gözü yaşlı olanların gönlüne inşirah ferahlığı nasip eylesin. Yüzünüzün de yüreğinizin de hep gülmesi dileğiyle.